Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Çözeltiler e, konu özetiyle karşınızdayız. E, neredeyse iki sınıfta da, yani onuncu ve on birinci sınıfta karşına sağlam gelen ve üniversite sınavında da iki bölümden de oluşsa sınav e, sürekli iki bölümde de karşına gelebilecek olan bir konu. Şimdi önce işine yarayacak olan veya bilmen gerekenlerden başlayalım. E, çözeltiler bir kere madde konusunu hatırlarsak arkadaşlar kendisi nedir? Homojendir, değil mi? Homojen olmasına rağmen maddenin saf olmayan kısmında yer alır arkadaşım. Bunu unutma. Şimdi e, kütlenin korunumu yasası vardır bilirsin. Bu çözeltiler için de geçerlidir. E, çözelti kütlesi çözünen, zaten çözelti dediğimiz şey çözünen ve çözücüden oluştuğu için e, kütlesi de haliyle çözünen kütlesi ve çözücü kütlesine eşit olacak daima. Fakat çözelti hacmi çözünen hacmiyle çözücü hacmine e, daima eşit olmayabilir. Eşit olursa eğer biz bu çözeltiyi ideal çözelti diyoruz arkadaşlar. Çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi ideal çözeltidir diye sorduğumda sen ne arayacaksın? Hacimleri, çözünen hacim ve çözücü hacminin toplamının çözelti hacmine eşit olduğu şıkkı arayacaksın. Tamam. İyonik çözeltiler elektrik akımını ileten çözeltilerdir arkadaşlar. Asit, baz ve tuzlar. Yani asit ve bazları da genelde karıştırabilir arkadaşlarımız. Onu da yazdım. Tuzları zaten biliyorsunuz. İyonik çözelti ve elektrik akımını iletirler değil mi? İyonlar e, aracılığıyla. Miktarı az olan çözeltilerde miktarı az olana çözünen, miktarı çok olana da çözücü ismini verebiliriz arkadaşlar. Hani bir çözeltide ya hocam çözücü hangisi, çözünen hangisi, miktarı az olana çözünen diyebilirsin. E, çünkü değil mi? Çözücü de dağılacak homojen bir şekilde. Tanımda da bu var zaten. Alkol ve şekerler suda moleküler olarak çözünürler. Bunlar da çok karşınıza çıkacak arkadaşlar. Özellikle koligatif özellik sorularında alkol ve şeker çözeltileri. Burada neye dikkat edeceğim? Bunlar iyonik olmadıkları için toplam iyon sayıları T I S diyorum ben buna bir olacaktır. Ve moleküler çözündükleri için elektriği iletmez denecek kadar az iletirler. Yani hiç iletmez de şimdi yanlış bir cevap ama tabii sen sınavda iletmez diyeceksin. Üniversite sınavında çıkarsa iletmez diyeceksin. Ama tabii gerçek bilimde az da olsa iletkenliği vardır arkadaşım. Tamam.
Devam edelim. Bilmem gereken temel kavramlar. Nedir bu temel kavramlar? Mesela seyreltik çözelti. Nedir seyreltik çözelti? Çözüneni daha az olan ama göreceli bir kavramdır. Kendisinden daha seyreltiyi getirdin mi senin bu seyreltik dediğin şey derişik olur. Derişik çözelti de çözüneni daha çok olan, bu da göreceli bir kavramdır. Yani ben direkt mesela yüz mililitre suda yüz on mililitre H iki S O dört dedim mi tek başına baktığım zaman kardeşim bu derişik ya da seyreltiktir aslında diyemem. Ha, tabii göreceli olarak derim. Mesela yüzde doksan dokuzluk sülfürik asit çözeltisine de kimse bana seyreltik diyemez değil mi? Adamı yok eder. E, derişiktir. Ama hani e, şey, işin e, usulüne bakacak olursak göreceli bir kavramdır. Örneğin yüz mililitrelik suda yüz on mililitre sülfürik asit içeren bir çözelti yüz mililitrelik suda yirmi mililitre sülfürik asit içeren çözeltiden daha derişiktir. E ben ortama yüz mililitrelik suda beş mililitre H iki S O dört içeren bir çözelti koyarsam ne olacak? O zaman benim az önceki seyreltik olan çözeltim, şu yirmi litrelik çözeltim derişik olacak birden. Anladın mı? Geçiyorum hızlı bir şekilde. Doymuş, doymamış ve aşırı doymuş kavramları var. Bunu kendinden yola e, çıkabilirsin. İnsan gibi düşün, tamam mı? Hani e, bir insan e, olarak bak olaya. Yemek yiyorsun, doyuyorsun ya da doymuyorsun. Öyle değil mi? Aynı bu mevzu. Doyduktan sonra sana daha fazla yemek yedirildiğinde ne olursun? Yani istemezsin değil mi? Onu vücut istemez artık. E, hatta e, böyle tamam yersin. Belki midene geçer ama fazlasına ne yaparsın? Kusarsın. Belki bu da aşırı doymuşluğa örnek olarak gösterilebilir. Neyse. Şimdi doymuş çözelti çözebileceğinin e, maksimumunu çözmüş olan, daha fazla çözmez. Biraz daha attığın zaman dibe çökme gerçekleşir. Sıvı katıysa eğer bu çözeltim. Tamam mı? Doymamış çözeltim ise çözebileceğinden daha az çözmüş. Yani hala daha ver diyor. Ver baba ver. Hala çözerim. Sıkıntı yok diyor. Homojen bir şekilde gösteririm diyor. Sen rahat rahat bana madde ekleyebilirsin diyor. Aşırı doymuş çözelti ise arkadaşım, aşırı doymuş çözelti de çözebileceğinden daha çoğunu çözmüş, tamam mı? Adam çözebileceği e, miktar diyelim ki beş gramsa çözmüş halde bulunduracak. Bak aşırı doymuşlukta dikkat et, tamam mı? Çözmüş halde bulunduracak. Adamın mesela ne dedim az önce, çözebilme kapasitesi beş gram diyelim, tamam mı? beş gram çözebilme kapasitesi. Ama bu herif gelmiş on gramı çözmüş halde bulunuyor. Aynı sıcaklıkta, tamam mı? Çözmüş. İşte bu an aşırı doymuşluk anıdır, tamam mı? Aşırı doymuşluk anlık bir olaydır. Anlık bir olaydır. Yani bir şey, bir çözelti sürekli aşırı doymuş olarak durmaz. Ben bu çözeltinin bulunduğu kaba böyle iki kere böyle dokunduğumda ya da e, bagetle kaşıdığım zaman çözeltiyi dibe çökme mutlaka başlar. Aşırı doymuşluk neymiş? Çözebileceğinden daha fazlasını çözmüş olarak bulunan çözelti ve en kritik noktası da anlık bir olaydır arkadaşım.
E, sıvı sıvı her oranda karışabilirler arkadaşlar, değil mi? Sıvılar. Mesela yani e, doymuş bir alkol çözeltisi diye bir şey söyleyemem, değil mi? Alkollü su mesela oluşan alkol su çözeltisinin doymuş olup olmadığını söyleyemem, değil mi? yüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar gidebilen e, oranlardan bahsedebilirim. Sıvı sıvı çözeltiler içinde. Zaten buraya ne yazmışız? Birbiriyle her oranda karışabilen sıvılarla doymuş çözelti hazırlanamaz. En güzel örneği de alkol sudur. Milyon tane kaynakta zaten karşına çıkar. Şimdi çözeltilerle alakalı bilmen gereken bir diğer şey de formüller. beş altı tane formül var. Bunlara hakim olman lazım. Nedir formüllerden bir tanesi? Yüzde derişim. Bu onuncu sınıfta karşına çıkar işte. Çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı yüz kullanacağız. Şimdi soru çözüm videolarında kullanacağız arkadaşlar. Sen sadece bu formülü bilmeden soru çözmeye saldırma. Yani şu videodaki bilgileri bilmeden sorulara geçme. Tavsiyem budur. Ee, bunu geçtik. Molarite, işte bunu da on birinci sınıfta artık girmeye başlarsın. Molarite iki tane formülü vardır. Ee, genel olarak iki formülü vardır. Bir öz kütleli falan, hatta bunu denizde yüzen on manken diye ezberletirler size arkadaşlar. İstediğin gibi ezberle, yeter ki ezberle, <laughs> tamam mı? Yeter ki doğru şıkkı işaretlemende yardımcı olsun bu vatandaş. Hedefine giden yolda bu engeli aş. Tamam mı? Ee, şimdi öz kütle çarpı yüzde çarpı on bölü M A. Mesela şöyle bir şey der adam, tamam işte yüzde otuz beşlik e, işte H C L çözeltisinin e, öz kütlesi iki gram bölü mililitre ise falan fişman diye gider. Burada işte şu şuraya, şuraya mesela ne yazacaksın? otuz beş. Öz kütlesine iki. E, buraya onu yazacaksın. İşte H C L'nin M A'sını da buraya yazdıktan sonra molaritesini H C L'nin rahatla, rahatlıkla bulacaksın. Tamam mı? Molarite ise başka bir formülü ise molaritenin çözünenin, bak burada çok uzun. Mol bölü hacim deriz sürekli. Mol bölü litre deriz hatta. Ama bak bu hangi mol? Çözünenin, tamam mı? Çözünenin molü bölü çözeltinin hacmi. Litre cinsinden ama dikkat et, tamam mı? Önemlidir arkadaşım. Ayrıntıdır, basittir ama önemlidir, tamam mı? Hiçbir rakibimizi küçümsemeyeceğiz. Hiçbir soruyu küçümsemeyeceğiz. Gardımızı hep yüksek tutacağız. Yumruğumuzu da en sağlam şekilde e, kroşemizi de indireceğiz arkadaşlar. Evet, birazcık şiddet içeren bir örnek oldu ama değil mi? E, neyse, konuşmayalım daha fazla. Şimdi molalite, molalite dediğim şey ne? Çözünenin molü, aa ulan aynı molariteyle aynı değil. Bak çok büyük bir fark var arada. Çözünenin molü bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesi bak. Çözeltinin değil, çözücünün. Tamam mı dostum? Dikkat et. Önemlidir. Ee, bunları da mesela molaliteyi özellikle e, koligatif özelliklerde kullanacağız.
Part per million P P M. E, buraya B yazdığın zaman part per billion oluyor. Milyonda bir parçacık. B olduğu zaman mil-, milyarda bir parçacık, tamam mı? Yani aslında bu ilaç üretimlerinde ya da işte, e, atık su arıtım tesislerinde sudaki işte arsenik miktarı, kalsiyum ya da suyun sertliklerinde falan hesaplanan, aslında bilimde çok kullanılan, e, bir, bir hesaplama yöntemidir. Çözelti hesaplama yöntemidir. Yani çok büyük çözücüde çok küçük miktarda çözünenleri bulmamıza yarayan bir formüldür. Ee, çıkar mı çıkar. Çok kolaydır. İki tane olayı vardır. Ana formül gene çözünen bölü çözelti. Çözünen bölü çözelti. Ana formülümüz bu. Ee, ama fark ne? Diyelim ki P P M'den bahsediyor bana. Çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi. Önemli olan şey birimler aynı olacak. Mesela burası kilogramsa burası da kilogram. Burası gramsa burası da gram olacak, tamam mı? Burası miligramsa burası da miligram olacak. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı on üzeri altı. İkisini de tabii ki mesela adam der ki çözünenin kütlesini e, kilogram cinsinden verir. Çözeltinin kütlesini miligram cinsinden verir. O zaman ya bunu miligrama çevireceksin ya bunu kilograma çevireceksin. Ama yeter ki ikisi de aynı birim olsun. Çözüneni ve çözeltiyi belirle, on üzeri altı ile çarp, P P M cinsinden karşına çıksın. Ama şimdi bazen de şöyle verir adam sana. Ee, mesela çözünen kütlesini falan verir. E, kilogram, ton falan bir şeyler söyler. Ama çözeltiyi de mesela litre, e, işte ya da santimetre küp gibi enteresan bir şey verir ve çözeltinin de öz kütlesini vermez sana. O zaman yapacağın şey gene çok basit. Çözünen kütlesi bölü çözelti hacmi yapacaksın. Tek yapman gereken ne? Kütleyi mutlaka grama çevireceksin. Çözeltinin hacmini de mililitreye çevirdikten sonra on üzeri altı ile çarptığın zaman P P M cinsinden bulacaksın. Dediğim gibi on üzeri altıları on üzeri dokuz yaptığın zaman da P P B olarak karşına çıkar. Önemlidir. Seni kurtarır arkadaşım. Soru çözümünde merak etme. Seni gene karşılaştıracağız. Gelelim koligatif özelliklerden bahsedelim. Bu mesela nedir? Koligatif derler, tamam mı? Koligatif özellikler. Yani kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, buhar basıncı alçalması falan gibi özellikler. Yani bu ne demek oluyor? Ben tuzlama yaparım, değil mi? Niye tuzlama yaparım? Suyun do-, kaynama noktasını yükseltiyorum ama tuzlama yapmamdaki sebep soğuk havalarda yerde don olayı oluşmasın. Ne yapayım? Donma noktasını alçaltayım, değil mi? Tuzlama yaparak, tuzlama olayını yaparak ne yapıyorum? Donma noktasını alçaltıyorum. Mesela su diyelim ki eksi bir santigrat derecede donacakken tuz döktüğüm zaman eksi on üç santigrat derecede donmaya başlıyor. Ve hava eksi beş santigrat derecede ise o zaman su, yerdeki su donmuyor ve, e, kaygan zemin oluşmayıp arabalar kaza yapmıyor gibi gibi. Mantık bu.
Evet, kaynama noktası yükselmesi neymiş? Kaynama noktası yükselmesi sabiti çarpı molalite, ki bazen bunu molarite olarak kullanacağız. Sıkıntı yok. Çarpı T I S. T I S nedir? Toplam iyon sayısı. Mesela N A C L için iki tane iyon var değil mi? N A C L diye T I S'i iki. E, alüminyum sülfat için nedir? iki alüminyum var. üç tane sülfat var. üç iki tanedir beş. T I S'i beştir. Alkol. Burada sanki bir sürü şey var ama hayır. T I S bir. Ee, bu ne? Şeker. Değil mi? Ee, şekerin T I S'ini bir. Tamam mı? Bunları karıştırmayacağız. Zaten söylemiştik e, ilk başlarken dersin başında. Tamam mı? Dikkat edeceğiz. Toplam iyon sayıları önemlidir. Soru gelmiştir. İnanmıyorsan iki bin on dokuz A Y T'ye bakabilirsin. Tamam mı? Çok kolay ama. Aşırı kolay. Evet. Bir şey moleküler çözünüyorsa T I'si bir alacaksın. Donma noktası alçalması ne? E hocam burada bazen eksi mi koyacağız, artı mı yapacağız? Ya arkadaşım sen alçalma derken zaten değil mi? Alçalma, eksiltme zaten değil mi? Yani buradan mantığını kullanacaksın. Sen burada normal değeri bulacaksın. Kaç çıktı? Diyelim ki buradan donma noktası alçalması sabiti çarpı molalite çarpı T I'si yazdın gene. E, buradan ne çıktı? Diyelim ki üç çıktı. üç santigrat derece. O zaman senin diyelim ki olayın sıfır santigrat derecesi donma noktası saf halde. E, bu üç santigrat derece, o zaman ne yapacaksın? üç santigrat derece alçaltmışsın olacak ve e, yeni donma noktan ne olacak arkadaşım? Eksi üç santigrat derece olacak, tamam mı? Yani sana soru donma noktası kaç santigrat dereceye düşer ya da kaç santigrat derece olur dediyse yeni donma noktası eksi üç santigrat dereceyi işaretleyeceksin. Ama donma noktası kaç santigrat derece düşer derse sadece üçü işaretleyeceksin, tamam mı? Unutma bak, önemli. Ee, kaç santigrat dereceye eksi üç işaretiyle beraber alacaksın. Kaç santigrat derece düşer ya da yükselir dedi mi? Artı eksi yok, direkt sayıyı alacaksın, tamam mı? üç tabii bir örnek, bunu anladın zaten. Tamam mı? Donma noktası alçalması sabit çarpı molalite çarpı T I S. Buhar basıncı alçalması e, olayı da nedir arkadaşım? İşte çözeltinin e, toplam yeni buhar basıncı saf haldeki, mesela diyelim ki X sıvısına Y attım. E, saf X'in e, buhar basıncı çarpı X'in mol kesiri. Mol kesiri nedir? Mesela diyelim ki N X var, N Y var. Bunlar mol sayıları, tamam mı? E, ondan sonra bir de ne olsun? Buhar basınçları, buhar basınçları P X var, P Y var. Diyelim ki N X'in ee, mesela burada bunları zaten tek tek kullanacaksın ya. Mol kesiri ne diyeyim? N X'in N X'in mol kesiri nedir arkadaşım? N X bölü N Y artı N X. Yani X'in mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Y'nin mol kesiri de Y'nin mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Tamam mı? Bunları zaten sorularda sana gösteririm. Merak etme.
Evet, e, son kısmına gelirsek çözeltilerle alakalı bir yorumlamam gereken bir diğer kısım da grafikler kısmı, tamam mı? Grafikler kısmı. E, neymiş grafikler kısmı? Mesela önce şuna bakalım. Ordinatım çözünürlük, apsisim sıcaklık. Sıcaklık arttıkça, sıcaklık arttıkça çözünürlük ne olmuş arkadaşım? Bak sıcaklık arttıkça çözünürlük de artmış değil mi? Artıyor ve artıyor. Biz bu çözeltilere, sıcaklık arttıkça çözünürlüğün arttığı çözeltilere endotermik çözelti diyoruz. Ve grafiğini böyle gösteriyoruz, tamam mı? Bu katılarda veya sıvılarda gözlenir. Gazlarda endotermik çözünme olmaz, tamam mı? Gazlarda yok. Unutma. Endotermik bir çözeltide çözelti e, ısıyı içine alacağı için çözünme sırasında kap ne olacak arkadaşım? Soğuyacak, tamam mı? Yani sen bir kaba dokunduğun zaman mesela bir X sıvısına Y katısı attığında kaba dokunduğunda eline soğuma hissi geliyorsa diyeceksin ki kardeşim e, bu çözelti endotermik bir çözeltidir. Grafiği böyledir. Bla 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 diye yardıracaksın, tamam mı? Evet. Bir diğer grafiğe geçtiğimizde gene sıcaklık çözünürlük grafiği. Bu sefer ne olmuş? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğüm azalmış değil mi? Sıcaklık arttıkça çözünürlüğüm azalmış. Bu katı, sıvı veya gazlarda gözlenir. Ha. Aynı şekilde bunda ne olacaktır? Egzotermik çözeltiler diyeceğiz buna. Bunda ne olacaktır? Kap ısınacaktır. Şimdi asit baz çözeltileri ayrı ayrı mesela bir baz, suya baz attığım zaman laboratuvarda ben Ee, mesela baz çözeltisinin kabını çeşmeyi açıp mesela şey yapıyorum, çözmeye çalışıyorum. Çünkü niye? Isınma gerçekleşiyor. Kap ısınıp da balon jöje çatlamasın diye dış kısmını soğutmaya çalışıyorum, tamam mı? Yani o zaman buradan da ne çıkartıyorum? Baz çözeltileri egzotermikmiş, tamam mı? Baz ve su çözeltisi. Şimdi ee, neyse geri dönelim buraya. Buradan bir çıkarım yapayım ben şimdi. Arkadaş endotermik çözelti katı ve sıvılarda. Yani gazlar endotermik çözünmüyor. Egzotermik çözelti katı, sıvı veya gazlarda. Bak sadece gazlarda değil. Ama şöyle bir şey çıkartabilirim. Gazlar, gazlar bak sadece gazlar değil. Gazlar sadece egzo çözünür. E o yüzden zaten şey diyor değil mi gazlı içeceklerde soğuk içiniz. Değil mi? Bu da klasik mi? Klasik bir örnek. Tamam mı? Soğuk içinizler. E, çünkü niye? Sıcaklık azalsın ki gazın çözünürlüğü artsın. Sen de içtiğin şeyden tadını, keyfini çıkar. Tamam mı arkadaşım? Evet, devam edelim. Ee, gene çözünürlük sıcaklık grafiğinde alanları verir bana. Şu çizginin üzerindeki her an doymuşluk anıdır ki T Y T ya da ilk kısım soruları diyelim. Çünkü bu, bu videoyu çekeceğiz. Belki iki sene sonra, bir sene sonra ne olacak? Sınavın adı e, L S S olacak, tamam mı? Yani e, değişecek. Yani üç basamaktan olacak ama inan bana bunlar değişmeyecek. Ekstra uzaydan yeni konu gelmeyecek. Ee, ama genelde ilk kısımda sorgulanan, ortak alanda sorgulanabilir bir e, soru tarzıdır şu. Bu kısım hep doymuşluktur. Tamam mı? Bu kısmın üstü doymamışlığı, şey doymuşluğu ifade eder. Tamam mı? Ama katısıyla da dengededir. Artık dipte bir çökme vardır. Tamam mı? Aşırı doymuşluk yok ama. Tamam mı? Dipte çökme vardır. Bu çizginin altı doymamışlığı ifade eder. Tamam mı? Ama katı falan yok. Direkt böyle homojen bir görüntü, dengede, tam dengede. Yani bunun üstüne bir tane daha ekledim mi çat bu bölgeye geçer ve dibe çöker. Öyle bir şey düşün, tamam mı? Tabii sıvı katı çözeltilerden bahsediyorum. Tamam mı? Sıvının içinde katı çözdüğümden bahsediyorum. Bu onun grafiği yani. Dikkat et. Ee, arkadaşım basınç nasıl etkiler çözünürlüğü? E, basınç da şöyle etkiler. E, neye etkileyecek? Basınç gazları etkileyecek değil mi? Şimdi burada e, apsisi basınç e, ordinatı çözünürlük grafiği vermiş bana e, vatandaş. Ne olmuş? Y sallamamış, basınç ne kadar artarsa artsın çözünürlüğünü değiştirmemiş. O zaman Y katı ya da sıvıdır değil mi? Ama baksana basınç arttıkça çözünürlüğü bam diye artan kim var? X var. X kesinlikle gazdır. Değil mi? Yani buradan da bunu çıkartabilmem lazım. Yani e, sadece basınç gazların çözünürlüğünü etkir değil mi? E, sadece gazların çözünürlüğünü etkir. Basınç. Şöyle basınç yazalım, tamam mı? Sadece gazların çözünürlüğünü etkir. Vurgun yeme olayı vardır arkadaşlar değil mi? Sen dibe dalarsın, basınç artar, gazın çözünürlüğü artar. Kanındaki azot gazının miktarı mesela çok fazla artık derişmeye başlar. Yavaş yavaş çıkman lazım suyun e, sığ kısmını artık değil mi derinliklerden? Ama sen acil çıkarsan, hızlı çıkarsan acele edip ne olur e, çözülmüş olan gaz birdenbire çözünürlüğü azalacağı için birdenbire gaz haline geçer ve değil mi, kılcal damarlarda patlamalara ve e, otomatikman da e, Allah korusun ölümlere ya da sakat kalmaya sebep olabilir beyin kanaması dolayısıyla. Öyle değil mi arkadaşlar? Vurgun yeme olayı. Şuraya yazalım hemen. Vurgun yeme olayı. Dalgıçlıkla e, dalmayla ilgilenen arkadaşlarımız varsa zaten eğitimlerinde bundan sıkça bahsediyorlardır. Şimdi sıcaklık zaman grafiğine bakalım. Ee, bir de hani hatırlarsınız saf bir sıvının hani bir eğrimiz vardı böyle işte e, şöyle değil mi? Klasik bir eğri vardı. Sıvıdan gittiğim için şöyle rahatlıkla. Şimdi geldi, saf sıvıdan bahsediyorum şu anda. Kaynama noktasına ulaştı. Diyelim ki A santigrat derecede kaynama noktasına ulaştı ve kaynama süresinde sıcaklığım sabit bir şekilde devam etti. Ta ki elimdeki sıvı bitince ne olacak? Gaz haline geçecek. Ama şu anda ben onunla ilgilenmiyorum.
Ne oldu? Kaynamaya başladı ve sabit sıcaklıkta devam etti. E bakalım çözelti olunca böyle mi oluyormuş? Onu da inceleyeceğiz. Hemen özetle saf sıvı kaynarken sıcaklığı grafiği hatırla. Hatta ben şurayı çizeyim şöyle. Tamam mı? Şöyle bir şey vardı. Kaynamaya başladığı yer burasıydı. Sıcaklığım sabit. Kinetik enerjim kaynarken bak. Dikkat et. Kaynarken. Tamam mı? Şimdi bazen buhar basıncı sorularını da karıştırıyorsunuz öyle arkadaşlar. Sıcaklık e, mesela sıvı buhar basıncı diye bir şey vardır değil mi? Sıcaklık arttıkça sıvı buhar basıncı artar. Ya da kaynama noktası büyükse bir e, sıvının kaynama noktası büyükse sıvı buhar basıncının, bunu gazlarda bahsedeceğim ayrıntılı gazların ötesinde de. E, ama gene yeri gelmişken konuşalım. Mesela sıcaklık arttıkça e, özür dilerim, kaynama noktası arttıkça buhar basıncının azalmasını beklersin değil mi? Çünkü daha zor kaynayacak ve daha az buharlaşma olacak. Buhar basıncı azalacak. Ama aynı ortamda e, kaynama noktaları farklı da olsa aynı ortamda eğer sıvılar kaynıyorsa kaynama esnasında buhar basınçlar aynıdır, tamam mı? Bu farkı da lütfen bil. Neyse devam edelim. Bahsedeceğim zaten gazlar konusunda, merak etme. Ee, kinetik enerji niye sabit? Sıcaklık kaynarken saf sıvıda sabit olduğu için, sıcaklık sabit olduğu için. Buhar basıncım e, zaten kaynama esnasında değil mi? Dış basınca eşit. Buhar basıncının dış basıncı eşit olduğu an olduğu için sabit. Derişim, abi saf sıvıda derişimden bahsedemezsin. Yok zaten. İletkenlik e, yani iletkenliğinin e, sıcaklık sabit olduğu için ve derişimde bir değişme, yani çünkü derişim olmadığı için iletkenliğinin de değişmeyeceğinden bahsedebilirim. Şimdi e, hatta şöyle küçük bir e, grafikle örnek verelim kaynama olayına gene. Mesela saf sıvı diyeyim, saf su bir atmosfer basınca ulaştı. Buhar basıncı e, dış basınca eşit oldu. Dış basınç bir atmosfer. Adamın buhar basıncı da dış basıncı eşit olduğu anda ne oluyor? yüz santigrat derecede kaynıyor. Ben bu saf suyun içine birazcık şeker ilave ettiğim zaman ne oluyor? Gene dış basıncı eşit olduğunda kaynamaya başlıyor. Ama hangi sıcaklıkta eşit oluyor dış basınca? yüz artı K gibi bir sıcaklıkta. Yani e, ben bir sıvıda bir katı çözdüğüm zaman ne oluyormuş? Kaynama noktası artıyormuş, tamam mı? O yüzden kaynama noktası saf su aynı ortamda tabii saf suyun küçüktür aynı miktardaki gene şekerli sudan, tamam mı? Aynı miktar derken e, miktar fark etmez daha doğrusu gerçi. Yani neticede suyun kaynama noktasını değiştiriyor. Arkadaşlar dersin son kısmı e, çözelti kaynarken ne olur peki? Çözeltimiz kaynarken ne olur? Çözeltimiz bak şimdi böyle bir grafik sana verdi. Bir kere zaten kaynama sırasında eğri dümdüz olmaz, tamam mı? Bak ilk bükülmede çözelti bu, tamam mı? Bu bir çözelti. İlk bükülmede kaynama başlar. Yani senin kaynama noktan ilk büküldüğü andır, tamam mı? A ise A'dır. Hatta A üssü diyelim buna hadi. Kaynama başlar. Devam etti kaynama. Derişim artıyor değil mi? Derişim artıyor. Ee, derişim arttığı için bu tarafa doğru gidildikçe Belli bir yerden sonra doymuşluğa ulaşıyor, tamam mı? Doymuşluğa ulaştıktan sonra bu grafik için tabii geçerli. Bu grafiği veriyor bana ve ben yorumluyorum. Doymuşluğa ulaştıktan sonra ne oluyor? Sabit sıcaklıkta kaynamaya devam ediyor. Anlaşıldı mı? Şimdi o zaman burada şu anda şu bölgede kaynama devam ediyor hala. Dikkat et, tamam mı? Sabit sıcaklıkta kaynama devam eder. Ama ilk bükülmede ne olur arkadaşım? Ee, ilk bükülmede kaynama başlar. Şimdi hemen nelerin birinci ve ikinci bölmede nasıl değiştiğine bakalım. Birinci bölgede yukarıya doğru gidildikçe tabii düşünelim. Sıcaklık şöyle birinci bölgede yukarıya doğru gidildikçe, ikinci bölmede de işte gene sağa doğru gidildikçe diyelim. Yani zaman ilerledikçe diyelim, tamam mı? Sıcaklık artar değil mi? Yani kaynarken sıcaklığı artarmış. Ama tabii nerede? Doymamış haline. Doymamış çözeltinin kaynama esnasında sıcaklığı sabit değil, artar. Kinetik enerji sıcaklık arttığı için artar. Buhar basıncı kaynadığı için, kaynama esnasında olduğu için değişmez. E, derişim ne dedik? Doymuşluğa gidiyor. Derişim artar. İletkenlik derişim arttığı için artar arkadaşım. Ama sıcaklık sabit olduğu anda sanki artık saf sıvıymış gibi bu e, özellikler sabit olarak karşıma çıkar arkadaşım. Bu grafiklerin yorumlaması da soruluyor diye sana koydum. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar çözeltilerle alakalı. Tabii söyleyeceğimiz daha çok şey var. E, ayrıntılara sorularda gireceğiz arkadaşlar. En az üç tane ya da dört tane soru çözüm videosu e, var. Onlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim. Karşına çıkabilecek soruları çıkartacağım. Yani e, kolay sorularla seni karşılaştırmamaya çalışacağım. E, gene sağlam bir şekilde e, yani olmasa da küçük bir temel e, temeli yaparak e, soru çözümüne geçmeni tavsiye ederim. O yüzden zaten bu küçük konu özetini yaptım arkadaşım. Evet, kendine dikkat et. Kalemin yaşamın boyu doğru şıkkı işaretlesin. Umarım mutlu bir hayat sürersin. Ama unutma ki mutlu bir yaşam için mutlu bir iş yapman lazım. Mutlu bir iş yapmanın da en e, kritik noktası da kendi kalbinden geçen sevdiğin işi yapmaktır. Bunu da unutma sevgili arkadaşım. Görüşmek üzere.